Merhaba, bugün sizlere batan maddeler ve batmayan maddeleri göstereceğim. Benim malzemelerim sünger, taş, şöyle, plastik, bir tane plastik var sarı, çay kaşığı, bir tane pimpon topu, peçete, yumurtalık, cam, kalem ve muz. Bir tane de su dolu bir kabımız var. Şimdi ben ilk önce bir süngerle başlamak istiyorum. Süngeri atıyorum. Sünger yüzüyor. Şöyle göster. Şöyle. Sünger yüzüyor ama ters dönüyor. Pimpon topu. Pimpon topu da yüzüyor. Şimdi muzu deneyeceğim. Muz çok batmadı ama çok da yukarıda kalmadı. Şöyle arada şöyle. Şimdi çay kaşığım. Çay kaşığımı da atıyorum. Çay kaşığım direkten battı, böyle atıyorum. Battım. Taşım. Yavaş atıyorum. Çok sıçrar çünkü. Direkten battı. Bir daha atıyorum. Ay. Direkten batıyor. Plastiğimi atıyorum. Plastiğim bakalım. Plastiğim batmadı. Havada kaldı. Kalemim. Kalemim de batmadı. Tahtadan olduğu için. Yumurtalığımı atıyorum camı. O direkt battı. Şöyle yan atayım. Şöyle batıyor. Son olarak da peçetem. Peçetemi şöyle kaplayayım. Çok az yer kaldı. Onu da atıyorum. Ne, şuraya koyayım. Peçetede emme özelliği olduğu için suyu emdi. Şu an suyu emiyor. Sonra batacak. Yavaş yavaş batmaya başladı zaten. Şu aralardan. Ve deneyimiz bitti. Bir tane daha şöyle plastiğim var, onu da atayım. O da yine diğer plastik gibi. Ama diğer plastik battı en sonunda. Bakalım batıyor mu? <laughs> Ya çünkü yerde buldum onu. Birazcık <laughs> batıyor. O zaman görüşürüz. Deneyimiz bitti.